Merhabalar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber WashTower hakkında merak edilen soruların hepsini cevaplayacağız.
Merhaba Onur. Şimdi müşterilerimiz ve abonelerimiz birçok soru soruyor bize. Biz de buna benzer bir video çekerek bunların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Öncelikle çift katlı tasarım kullandığı avantaj sağlıyor mu?
Tabii ki çift katlı tasarım kullanımda şöyle bir avantaj sağlıyor. Ürünler üst üste yapışık olarak geliyor. Bu ürünler aynı şekilde hem e, dizayn olarak hem çok yer olarak fazla yer kaplamıyor. Yani her tarafa rahatlıkla girebiliyor.
Peki üst ve alt makine ayrı ayrı çalışabiliyor mu?
Tabii ki üst taraf kurutmayı istediğiniz gibi, isterseniz siz çamaşırı kullanmıyorsanız çalıştırabiliyorsunuz. Alt taraf yıkamayı da ayrı şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca bunların ikisi aynı anda da çalışabilme özelliğine sahip.
Şimdi kurutma işlemi sırasında kumaşlarda kırışıklık önleme özelliği var mı?
Evet, çamaşır makinesinde attığınız çamaşırları kurutma işlemi esnasında kırışık önleyici özelliğine bastığınız zaman bütün kırışıklıkları, ürünlerdeki kırışıklıkları azaltır.
Şimdi Onur, ben en çok merak edilen şeylerden birini soracağım. Ee, bunu gönül rahatlığıyla cevaplamanı istiyorum.
Tabii ki
Steam buhar özelliği alerjenleri ve mikroplar gerçekten yok edebiliyor mu?
buhar teknolojisi alerjenler ve mikropları evet tabii ki de yok ediyor. Çünkü attığınız çamaşıra yüksek oranda buhar veriyor ve artı yeten kırışıklıkları da önleme özelliğine sahip.
Makinenin ses seviyesi gece kullanımına uygun mu?
Evet, en sessiz makinelerden bir tanesi kayışsız motor kullandığı için inverter motorda. Hemen size çamaşır makinesinin ses desibelini söyleyeyim. yetmiş iki desibel. Kurutma makinesinin de altmış iki desibel ses seviyesi mevcut.
Peki şimdi bu şeyde gördüğüm kadarıyla gider, yani normal kurutma makinelerinde olan gider borusu ve alt taraftaki kondansatör temizleyiciler yok.
Evet. Evet.
Bu durum nasıl işliyor bu durumda?
WashTower'da şöyle işliyor bu durum. Makine ile kurutma makinesi ile çamaşır makinesi üst üste beraber tek ekranlar. Makinaların kondansatörü kurutmada yok. Ayrıyeten su boşaltma hazneniz de yok. Burada arkada servis ürüne bağlarken çamaşırın bağlamış olduğu T şeklinde gidere atıyor. Kurutma makinesinin suyunu otomatik olarak gidere veriyor. Ayrıyeten kondansatör temizliği yapıyor kendi kendine ve o bütün pislikleri de gidere atıyor. Yani kurutma makinesinde siz açıp kondansatör temizleme gibi bir şeyiniz olmayacak.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla e, direct drive motor mu kullanıyor?
Evet, kayışsız dediğimiz motor. Evet.
Bu ikisi için de geçerli mi? Bu sadece çamaşır mı kullanıyor bunu yoksa ayrı ayrı mı?
Çamaşır ve kurutmada da aynı motor vardır.
Aynı şekilde kullanılır. İkisine de on yıl motor garantisi verir.
Peki herhangi bir arıza durumunda biz bunu komple servise göndermek zorunda mıyız?
Hayır, komple servise göndermek zorunda değilsiniz. Çünkü makineyi servis istediği zaman buradan birbirinden ayırıyor. Burada vidaları vardır. Sağlı sollu buradan çıkartabiliyor. Birbirinden ayırabiliyor. Ama bunu sadece servis ayırabiliyor.
Peki şimdi performans durumuna gelelim. En uzun yıkama ve en uzun kurutma süreleri ne kadar?
Şimdi kurutma makinesinde en uzun kurutma süresi attığınız ürünlere göre değişebilir. E, pamuklularda genellikle hemen hemen üç saat on beş dakikayı bulur. Bu en uzun olarak konuşuyoruz. Tabii ki bunu makinede seçtirebilme imkanınıza sahipsiniz. Ee, eğer ki siz e, çok uzun geliyorsa program, siz bu programı makinenin üzerinden tekrar düşürebilirsiniz. Ayar yapabiliyorsunuz. Yıkama için ayrıca e, yıkamada şöyle bir şey var. Gene üç buçuk saate yakın gene pamuklularınız olarak sürer. E, ama siz istediğiniz gibi gene saat ayarı yapabilirsiniz. Yani ürünün e, programı kısaltma özelliğine sahiptir. Programları istediğiniz gibi kısaltabilirsiniz. Ama bu her programda tabii ki imkan vermemektedir.
Peki Onur,
Program program değişmektedir bunlar.
Peki Onur, birçok müşterimiz kurutma makinelerin eşyaları küçülttüğünden şikayetçi. Bu makinede böyle bir durum yaşama ihtimalimiz var mı ya da bu neden kaynaklanıyor?
Kurutma makineleri genelde eşyalarınızı küçültmez. Doğru programda doğru ürünü, yani kurutacağınız ürünü atmanız önemlidir. Zaten kurutma makinelerinde ürün ürün, nevresimler, çarşaflar, pamuklular diye hepsini ayırıyorsunuz. Ama bu üst cihaz, üst bir cihaz olduğu için bunda şöyle bir özellik de var. Bunda ılık hava özelliği var. Ilık havada ayakkabılarınızdan tutun da özel kıyafetlerinize kadar her şeyinizi rahatlıkla kurutabilirsiniz.
Şimdi enerji tüketimi ve performans durumuna gelmişken, şimdi çamaşır makinesiyle kurutmanın enerji tüketimleri farklı yanılmıyorsam.
Tabii ki ayrı ayrı iki makine olduğu için çamaşır makinesinin yaktığı elektrik tüketimi ayrı, kurutma makinesinin yaktığı elektrik tüketimi ayrı. Ama bu da en iyi performans almış gene L G burada. Kurutma makinesinde üç artıda iki yüz on bir kilowatt elektrik tüketimi yapıyor. Yıkama makinesinde de A enerji sınıfı kırk dokuz kilowatt elektrik tüketimi yapıyor. Bu söylemiş olduğum kilowattlar yıllık kilowattlardır. Bunlar makinayı kullanımınıza göre değişir. Burada en az yakan makinelerden bir tanesidir.
Şimdi bir detay daha soracağım. Bir önceki videomuzda aslında söylemiştik ama bunun nasıl yapıldığını ben merak ettiğim için soruyorum.
Tabii ki.
Şimdi servis durumunda bir sinyal gönderiyor demiştin sen. Bu nasıl oluyor?
Evet.
Servis nasıl anlıyor bunu?
Ak- Hemen söyleyeyim. L G'lerde akıllı teşhis özelliği var. Telefon ile makinanın eşleştiği zaman sinyalden servise dinlettiğinizde servis arıza sesinden makinenin arızasını anlıyor. Ekstra hem arızayı siz biliyorsunuz hem servis biliyor.
Yani otomatik olarak cihaz kendi mi arızalandığı durumda gönderiyor? Bizim bir müdahale yapmamıza gerek yok.
Hayır, şöyle sizin müdahale yapmanıza gerek yok fakat sadece servise makinenin sesini dinletmeniz lazım telefon ile. Servis makinenin sesinden, ses sinyalinden arızayı tespit ediyor.
Peki e, ikisinin kazan yapısı farklı tabii doğal olarak.
Evet.
Alttaki ne kazanı kullanıyordu?
Damla kazan kullanır. L G'lerde genelde damla kazan olarak geçer kazanımız. on iki kilo yıkama yapar bu makine. Hemen şöyle kısaca bahsedeyim size.
Bir de şuradaki dövücülerin demir olması bizim için bir ekstra avantaj mı?
Tabii ki onun da hemen izahatını yapayım. Damla kazanın amacı çamaşırları uzun vadede yıpratmaması. Küçük delikler yoktur. Damlacık damlacık büyük damla olarak yapılmıştır bu. L G'lerin bütün genel tasarımında hepsinde aynı şekilde mevcuttur. Ve yeni makinelerde çelik çamaşır kaldıraçları mevcuttur. Bu çelik çamaşır kaldıraçlarının amacı da bakteri üretmeden daha uzun süre daha sağlıklı kullanım sağlar sizlere.
Peki kurutma kazanının bir avantajı var mı?
X X Large en büyük kurutma kazanı olarak geçer. Derin oldukça istediğiniz gibi. Çamaşır makineniz on iki kilo, on iki kilodur. Kurutma on kilodur ama kurutma makinesinin kazanları genelde çamaşıra göre çok daha büyük olmaktadır. İstediğiniz gibi çamaşırın içinde kurutmalık olarak içinden bir adet aparatı çıkar. Bu aparat hem ayakkabılarınızı...
Şimdi ben onunla ilgili bir şey sormuşum. Bu gerçekten işe yarıyor mu? Ayakkabı için, hijyen ürünler için, hassas ürünler için, yoksa hani sadece gösteriş amaçlı mı konuyor bu?
Hayır, bu işe yarıyor tabii ki. Buna özel kıyafetlerinizi ve ayakkabılarınızı koyduğunuzda bu şekilde içine yerleştiriyorsunuz. Burada bu şekilde ayakkabılarınız ve özel kıyafetleriniz duruyor. Kazan dönüyor. Onları hem sağa sola çarptırmıyor, hem ekstra burada ılık havada rahatlıkla güzel bir şekilde kurutma sağlıyor.
Şimdi Onur, çok güzel video oldu. Videonun sonuna gelmişken bu sefer gerçekten kişisel fikrini isteyeceğim. Bu şekilde bir makinenin olması mı karlı bizim evimizde, yoksa ayrı ayrı olması bizim için daha mı iyi?
Kurutma makineleri, yıkama makineleri yan yana alıp gene kullanabilirsiniz tabii ki. Ama bu makine için bir geliyor. Tek ekran, dizayn ve tasarım olarak çok şık. Ayrıyeten altı on iki kilo yıkama, üstü on kilo kurutma yapıyor. Yani bunlar aslında ayrı ayrı bir makine. Yani bir makine olarak değil, ekran olarak bir bir makine. Ee, alıp da kullanabileceğiniz en iyi ürünlerden bir tanesi.
Onur, şimdi bildiğimiz gibi teknoloji gereği bütün makineler e, Wi-Fi desteğiyle birçok program bağlanabiliyor. Bildiğim kadarıyla Smart ThinQ özelliği kullanıyor bu modelde.
Evet. Evet.
Hangi programlara indirebiliyoruz veya bu Wi-Fi sistemi veya bu uygulama bizim için dışarıdan kontrol gibi sistemler sağlıyor mu?
Evet, sağlıyor. L G'nin ThinQ uygulamasını Google Play'den ücretsiz olarak indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirdikten sonra makina telefon ile bağlantı kuruyor. Hem kurutma makinasında hem yıkama makinasında sizlere ayrı ayrı programlar sunuyor. Bu programları da makina üzerinde kullanabiliyorsunuz.
Ee, başlat, kapat yaptırabiliyorsunuz. Ekstra e, elektrik yakımını bile, tasarrufunu bile Wi-Fi aracıyla, yani telefonunuzun üstünüzden görebiliyorsunuz.
Tek ortak panel kullanıyor değil mi? Bunun e, kurutma kullanırken veya şey kullanırken bir zararı falan ya da artısı var mı bize?
Evet. Hayır, tek bir panel ama bu panel içeride ayrı ayrı bir panel kullanıyor. Yıkama paneliniz şurası, çizgiye kadar olan yer. Üst tarafta kurutma paneli ayrı ayrı. Rahatlıkla bütün programlar burada çıkıyor. Siz kurutma için buradan yönlendirme yapıyorsunuz. Yıkama için buradan yönlendirme yapıyorsunuz. Yani herhangi bir panelin birbiriyle bağlantısı yok. Tek bir panel olarak gözüküyor ama ayrı ayrıdır.
Onur, son olarak bu cihazımızın ölçüleri nedir? Yani aldığımız zaman nereye koyacağız biz bunu evde?
Makinamızın ebatları enler altmış, altmış santimde standart makine ebatlarıdır. Boyu da ikisini bir ölçtüğümüz zaman bir altmış beş gelir. bir altmış beş boyunda, eni de altmış santimdir. Yerinizi buna göre ayarlayabilirseniz, minimalize bir tasarım olduğu için genelde her eve sığar. Ayrıca evlerde genellikle artık çamaşır odaları yaptıkları için çok da şık bir tasarım olduğu için çok daha rahat bir kullanım kolaylığı sağlamış olur.
Onur, bütün sorularımızı cevapladığın için teşekkür ederim. Eğer başka sorular varsa e, abonelerimiz yorumlarda belirtin.
Ne demek? Rica ederim.
Bize daha sonra inşallah bir video daha çekeriz. Senin söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii ki. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemlidir. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda sizleri bekliyoruz.